Günaydın.
Günaydın.
Kızgın mısın bana hala?
Ben sana kızgın değilim. Ben o kadına sinirlendim.
Bana niye posta koydun o zaman?
Kıvanç çünkü beni dinlemiyorsun. Bir laf anlatmaya çalışıyorum sana. Yani hiçbir şey demiyorsun. O iyidir diyorsun. İyi falan değil. İyi insan böyle konuşmaz.
Haklısın, biraz saçmalamış olabilir. Ama ben seni ciddiye alacağını düşünmedim. Sen niye ciddiye aldın ki o kadar?
Çünkü en yakın arkadaşlarım dedim bana. Sallama deseydin sallamazdık.
Tamam, şimdi söyleyeyim o zaman. Onları çok sallama. Oldu mu?
Oldu.
Küs müyüz hala?
Küs değiliz. Ben zaten gıcık oldum sana diyorum. Küs hiçbir zaman olmadık.
Hmm. Peki Irmak Hanım, gıcıklığınızı nasıl alabilirim?
Bilmiyorum vallahi alamazsın gibi geliyor yani. Biraz vakit geçmesi lazım.
Ha, illa kaba kuvvet diyorsun. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Hayır, hiçbir şey demiyorum. Sen ne yapıyorsun şu an?
Niye kaçıyorsun?
Dur.
Irmak gelir misin şuraya?
Ya durur musun? İstemiyorum. Aa, ne yapıyorsun? Aa.
Ah.
Ne oldu? Geldi mi gözüne?
Gözüme geldi.
Ya şaka yapıyorsun.
Gözüme geldi Irmak.
Ya hayır.
Gerçekten gözüme geldi.
Gerçekten mi? Ay, çok özür dilerim. Ha gerçekten <laughs> ya.
Özür dilerim ama çok üzülüyorsun değil mi? Üzüldün mü çok gözüme?
Çok eşeksin.
Hmm. Hmm. Seninle küs uyanmak hiç hoşuma gitmiyor.
Evet, benim de hoşuma gitmedi. Ama küsmemiştim zaten.
Evet tamam o zaman. Barışmış olduk küsmeden.
Geldi mi gözüne? Gelmedi değil mi?
Gelmedi gözüme, hayır. O saçın girmiş.
İyi tamam.
İnsan belli bir yaştan sonra hayatının aşkını bulunca böyle bir korku geliyor. Ya diyorsun ne güzel. Hayat bana bunca yıl sonra bir kıyak yapmış. Ama herhalde bu da uzun sürmez. Ne bileyim alışık değilim ya. Yani her an böyle bir pürüz çıkacak, bir şey olacak, kötü bir şey olacak diye bekliyorum yani.
Ne olacak Filiz? Ne olacak?
Hep oldu Hasan. Hep oldu.
Hep ben tam mutlu olduğum dediğim anda bir şey oldu. Başıma gelmedik şey kalmadı. Güvendiğim dağlara karlar yağdı. Ömrü böyle şeylerle geçince insanın bünyede huzur barınmıyor. Hep beklemede kalıyorsun. Ha bir şey geldi, ha gelecek diye bekliyorsun böyle.
Sen bana güvenmiyor musun?
Ben kendi kaderime güvenmiyorum. Seninle alakası yok.
Benim <clears throat> kaderim benim. Bana güven.
Ne ağlattınız ya.
Aysu merhaba. Ya ben Bora Bey'e ulaşamıyorum da ona acil bir şey söylemem lazım uçağa binmeden. Bir, kalktı mı uçağı biliyor musun? Te, tamam süper tamam çok sağ ol. Tamam görüşürüz. Görüşürüz. Uçak kalkmamış şoför bey, hala vaktimiz var. Lütfen yol açılır açılmaz en hızlı şekilde oraya gidelim lütfen. Yetişeceğim, yetişeceğim, yetişeceğim. Sakin ol. Yetişeceğim. Allah'ım yardım et lütfen, Allah'ım yardım et. Allah'ım. Aç, açılıyor galiba.
Öyle görünüyor.
Değil mi? Bu taraf açıldı. Biz de şöyle sola girsek hemen V I P bölümüne gideceğiz havaalanında lütfen. Teşekkürler, sağ olun. Şoför bey biliyorum hani önce güvenlik ama birazcık daha hızlı gidebilmemiz mümkün mü acaba? Evet çok fazla da kasis var, haklısınız ama yani özel bir durum da. Çok özel bir durum hem de. Ay sıcak bastı.
Gidemedim.
Gitme.